Herkese merhabalar. Arkadaşlar, daha önceki videomu mutlaka seyretmelisiniz lastik seçimiyle alakalı. Şimdi bu videomda da size seçmiş olduğum lastiği sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar, aynı özelliklerde, aynı değerlerde birçok lastik var. Fakat ben yerli üretim olması anlamında Petlas'ın lastiğini kullanıyorum arkadaşlar. Bu sene 3. senesi olacak. Büyük ihtimal artık yenileme zamanı da geldi diyebilirim. Şimdi diyeceksiniz ki Petlas'ta böyle kaliteli ürün olur mu? Evet arkadaşlar, var. Ama normalde bayiliğe giderseniz bu şekilde bir modeli bulmanız imkansız arkadaşlar. Hiçbir Petlas bayiliği bunu vitrininde sergilemez. Çünkü özel bir üründür. Petlas'ı normalde halk arasında işte günü kurtarmak için ucuz lastik modelleriyle maalesef tanınmakta. Halbuki bunların da üst düzey performans modelleri var arkadaşlar. Bunları ancak siparişle getiriyorlar bayilikler ya da internet üzerinden almanız gerekiyor arkadaşlar. 2020'nin yaz sezonundayız. Büyük ihtimal bu sezon sonunda yenileyeceğim. Şu ana kadar yaklaşık 50.000 kilometre yol yapmışım. Petlas'ı tercih etme sebebim, dediğim gibi başka modellerde, başka markalarda da aynı şekilde, aynı özelliklerde lastikler vardı. Fakat tercih etme sebebim tabii ki yerli olması. Daha önceden kullanmış olduğum Michelin, Goodyear, Lassa gibi markalarda kullandım ama memnuniyet anlamında gerçekten bu lastiklerden çok memnunum. Bu modelden özellikle çok memnunum. Buradaki memnuniyetimin en önemli sebebi arkadaşlar, evet gördüğünüz gibi çoğu yerde bulmak çok zor. Bundan da fazla bahsedilmiyor ama en önemli değerler bunlar arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Daha önceki videomu mutlaka seyretmenizi tavsiye ediyorum. Tread Wear diye bir değer var arkadaşlar. Buradaki değerin ortalama 280 ve 300'ün üzerinde bir rakam olması lazım. Gördüğünüz gibi burada 320 gibi bir değer var. Bu lastiğin yıpranma, aşınma değerini gösteriyor. 300'ün üzerinde olanlar sizi daha uzun süre idare edebilecek bir lastik anlamına geliyor arkadaşlar. Özelliğini kaybetmeden kullanmanızı sağlıyor. İkinci en önemli değer ise traction arkadaşlar. Bu da yolu tutma gücü, yani çekiş gücü anlamına geliyor. Buradaki değer de 2A olan arkadaşlar en iyi lastik anlamına gelir. Bundan daha üstünü yok şu anda. Üçüncü olarak da sıcaklığa dayanma. Bu da yüksek hızlarda ya da yaz döneminde frene bastığımızda balatalardan gelen sıcaklıkla beraber lastiğin kullanım özelliklerini yüksek sıcaklıklarda bile koruyabilmesi anlamına geliyor. Bu da en yüksek değeri A arkadaşlar. Şu değerlere bakarak alım yapmanız sizin için daha faydalı olacaktır. Ben bu sebeple, bu özellikler sebebiyle Petlas'ın Velox Sport marka PT741 modelini tercih ettim. Size de aynı şekilde tavsiye ederim arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi dişleri bu şekilde. Dediğim gibi artık ömrünü tamamlamak üzere, belki son dönem olarak değerlendirebilirim. Diğer değerlerine de bakacak olursak ben özellikle arkadaşlar benim aracım 1600 kiloluk bir ağırlığa sahip olduğu için biraz daha güçlü bir lastik almam gerekiyordu zaten. Bunlarla alakalı değerleri zaten az çok herkes öğrenmiş durumda. Başka bir en önemli hususlardan biri de arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradaki ZR değeri birçok lastikte olmayan bir özellik. Güçlendirilmiş yapıya sahip arkadaşlar. Lastik ne kadar esnese de kabiliyetini kaybetmiyor arkadaşlar. Daha da güçlendirilmiş bir yapıya sahip olduğunu gösteriyor. En önemli seçme sebeplerimden bir tanesi de bu özelliği arkadaşlar. Devamında da tabii yüksek hızlara da çıktığımızda bizi aracımızdaki yol hakimiyetini koruması anlamında 94W değerini tercih ettim arkadaşlar. Dediğim gibi bu modelin adı Volex Sport PT 741 modeli. Kesinlikle yerli üretim olmasına rağmen birçok yurt dışından gelen gerçekten kaliteli olan markaların modellerine kafa tutacak güçte. Ses seviyesi tabi aracın yalıtımıyla da alakalı olsa da gerçekten iyi. Rahatsız edici bir durum söz konusu değil. En önemlisi de yıpranma ve özelliğini kaybetme değerleri anlamında birçok lastiğin önüne geçebilecek durumda. Tercih ederken bu şekilde bir değerlendirme yapabilirsiniz. Bu benim kendi görüşlerim ve fikirlerim arkadaşlar. Bildiğiniz, denediğiniz farklı markalar ve modeller varsa yorum kısmından yazarak bildirebilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.